Türkmen Kardeşlik İlkokulu Bağdat Uluslararası Fuarı'nda büyük bir başarıya imza attı. Eğitim Bakanlığı'nın düzenlediği fuara Türkmen Kardeşlik İlkokulu da katıldı. Kardeşlik İlkokulu öğrencileri fuara gelen ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sundu. Türkmen öğrenciler milli kıyafetleriyle fuara katılanları büyüleyen dans gösterileriyle büyük ilgi topladı.
Gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Kardeşlik Türkmen Okulu'ndan gelmiştik. Mesrah Bağdat'ı buraya gelmek, görmek için geldik ve bütün kitapları da gördük, inceledik. Ve sizin burası çok güzel oldu.
Ben bugün geldim, Ma'rad Bağdad Duvali Mektebimi temsil edin. Yani faaliyet Türkmen faaliyetini yani çok güzel şey, güzel gördük, güzel eşyalar gördük burada. Yani daha da müstakbel kere daha geldik çünkü güzel yandı bura.
Öğrencilerin başarısı fuarın anılarına damgasını vurdu.
Bir gün Türkmen eğitimi güzel bir günün yaşırı Bağdat'ta. Türkmen eğitimine dahil olan okullardan ve güzel çocuklardan, güzel kıyafetleriyle ve sesleriyle Ma'raz Bağdat Düveli'ye katılıblar. Bu güzel sesler, faaliyetler ulaşacaktı Irak'ın her bir yerine. Sonsuz teşekkürler bize davetiye yollayan ve bu faaliyetlere kalkanlara ve temenniyatımız Türkmen eğitimi inşallah bundan öge gider ve bundan üskekde görürük özlerin.
وزارة التربية bu معرض etti. Bizim de müşarekamız كتركمان كقومية تركمانية مدرسة قرداشلخ burada geldi إثبات وجود للدراسة التركمانية والقومية التركمانية بفعالياتنا Türkmanca burada takdim edirik yani معرض بغداد دولي ده.